Ayşe Hanımcığım, sizi şöyle alacağım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, sizleri de şöyle alacağız. Evet, biz de şöyle geçelim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz tekrar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz bizler de. Siz kaç partiyle bayramlaşıyordunuz?
Bayramınızı bugün on partiyle bayramlaşıyoruz.
On parti.
Evet.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Önce hemen soralım. İçecek ne alırsınız? İkramlarımız devam ederken.
Bir şey işte.
Yani her gittiğimiz yerde çay.
<laughs> Bu sefer Türk kahvesi ikram edelim isterseniz.
Peki. Hadi evet, kahve alalım.
Efendim, iyi bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak hem İYİ Parti ailesinin, hem Büyük Türkiye ailesinin, hem de tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı kutluyoruz. Bu vesileyle Nevşehir'i aldınız, sizi de e, kutluyoruz.
Buradan e, Türk toplumunun her bir ferdine selamlarımızı, muhabbetlerimizi gönderiyoruz. E, bizim hem milli bayramlarımız hem e, dini bayramlarımız e, birlik ve beraberliğin sembolüdür aslında. E, yeterince idrak edilebiliyor mu? O ayrı bir bahis ama gerçekten bayram deyince hepimizin aklına e, her şeyden önce küslerin barışması gelir.
Gelir. Evet.
E, birlik beraberlik gelir, gelir, dayanışma gelir. E, her iki bayram, dini bayramın e, aslında temelinde yatan, biraz buradaki ilahiyatçılığımı da dikkate alarak söyleyeyim.
Tabii.
E, aslında hoşgörünün, sevginin, muhabbetin hatta e, temel alındığı günlerdir e, bu günler. E, dolayısıyla inşallah e, hem Ramazan'ın e, bitimiyle hem bu güzel günde e, Türk toplumu çok güzel yeniliklere, çok güzelliklere e, açılsın e, dilerim.
Teşekkür ederiz.
Tekrar iyi bayramlar arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Sayın Vekilim, sizi şu tarafa alabilir miyim?
Bu tarafa mı? Tabii.
Esma Hanımcığım, sizi şöyle alabilir miyim? Evet. Sizi de şöyle.
Fatih Bey.
Evet. Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyiz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyi, çok şükür vallahi. Bayramdan bayrama görüşüyoruz.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Gerçekten. <laughs> Ayağınıza sağlık.
Eksik olmayın. Allah razı olsun. Rabbim
Efendim, çay kahve ne alırsınız?
hazırımızda ne varsa hemen bir çay da olabilir.
Evet.
Çok teşekkürler, almayacağım. Sağ olun.
Evet. <laughs> O zaman hemen çayımız geliyordur şimdi.
Sizin ziyaret trafiğiniz çok yoğun bize göre. O yüzden biz çok fazla şey yapmayalım. Trafiği de evet.
Estağfurullah olsun. Bayram herkesin yoğun geçiyor.
Evet.
Evet, evet. Sizin kaç partiyleydi?
Bir dört parti sınırlıyım.
Dört partiyle.
Evet.
Evet, evet. Biz e, bu seçimde tabii şunun çok net farkındayız. Büyük Türkiye İttifakı kurmak istedik. Dolayısıyla bu ittifakın içerisinde her siyasi partiden, her görüşten e, yurttaşlarımız var. Her birine karşı çok büyük bir sorumluluk duyuyoruz ama bizim bakış açımız şu oldu her zaman. Dedik ki kim milli maçı kazandığımızda duygulanıyorsa, kim filenin sultanları bir galibiyet elde ettiğinde onurlanıyorsa, kim e, kırmızı beyaz bayrağımızı gördüğünde o bayrağın altında olmanın onurunu yaşıyorsa, e, o takdirde her biri bu Türkiye İttifakı'nın bir parçası. Dolayısıyla gene aynı şekilde yaklaşıyoruz. Bundan sonraki süreç içerisinde de bize oy veren vermeyen, bu bakış açısına sahip olan, bu ittifakın içerisine e, dahil olan, ülkemizin bölünmez bütünlüğünü savunan her kim varsa onlarla e, halkın ittifakını kurarak, herkese hizmet vermeye devam ederek yerel e, yerel belediyelerimiz üzerinden e, çalışmalarımızı yürüteceğiz.
Öncelikle e, ifade ettiğiniz e, pek çok hususa aynen iştirak ediyorum. Umut ederim ki sizinle e, ittifak edenler de sizin bu e, biraz önce ifade ettiğiniz hissiyatınıza aynı şekilde katılırlar. O bizi ziyadesiyle mutlu eder elbette. Ortak faydamız bu ülkemiz, ülkemizin birliği, bütünlüğü, dirliği, düzeni. Ee, biz bu konularda ne kadar hassas olduğumuzu zaten bütün kamuoyu biliyor. Ee, bunun yanı sıra e, Sayın Özgür Özel'in seçimden sonra yapmış olduğu değerlendirmeyi de çok anlamlı ve kıymetli e, bulduğumuzu ifade etmek isterim.
Evet.
Biraz önce siz de benzer şeyler söylediniz.
Evet. Evet.
Tabii biraz da espri de olsun. İlk defa şey duymadık yani <laughs> e, bu seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı neticeden sonra işte tek adam rejimiydi, onun için böyle oldu gibi değerlendirmeler duymadık. E, trafolara kediler girdi vesaire gibi şeyler olmadı. Bu da bir, bir güzellik yani işin esprisi. Tabii tabii memnuniyetle.
Alalım mı efendim?
Görüşmek üzere.
İyi bayramlar, kolay Olsun.
Sayın Vekilim, sizi şöyle alabilirim.
Buyurun.
Arkadaşlarımızı da şöyle alabiliriz. Tekrar harika çiçek için çok teşekkür ederiz. Evet. <laughs> Evet.
Bugün de ilk bayramımız, bayramımız sizinle başlıyor.
Evet, evet.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar. Ben de Gençlik Kolları Genel
Bayramlar. Derya Çıraklı, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. Gençlik Kolları M K K üyesiyim ben de.
Gençlik kolları. Evet, böyle iki gençlik kollarından arkadaşımız. Evet. Öncelikle nazik ziyaretiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak sizin, tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı kutluyoruz. Tabii bayramlar e, küslerin barıştığı, uzaktakilerin birleştiği, dostluğun, birliğin, beraberlik duygusunu pekiştiği günler, özel günler. Kardeşlik duygusunun daha da yükseldiği, birlik beraberlik duygusunun daha da yükseldiği günler diliyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Ben de öncelikle basın mensuplarımızın ve tüm milletimizin bayramını kutluyorum. Bugün e, geldiğimiz noktada yerel yönetimlerde ciddi bir başarınız oldu. Tebrik ediyoruz. Şimdi e, daha iyi hizmetleri birbirimize yaklaşarak daha iyi çalışmaları nasıl yapacaksak bunun formüllerini geliştirmek zorundayız. Ve bu halkımız, bu, bu insanlar bizden hizmet bekliyorlar. Bu hizmeti iktidarıyla, muhalefetiyle sırt sırta, omuz omuza verip ancak başarabiliriz. Yapmamız gereken bu performansı hep beraber yapmak zorundayız. Birlik ve beraberlik içinde yapmak zorundayız. İyi şeyler öğretmek zorundayız. İnşallah bu otuz bir Mart seçimleri bu dönüşümün, bu birlikte çalışma performansının faydasının daha çok insanlar tarafından benimsendiği bir döneme doğru girmiş oluruz. Hep beraber bu ülke için çalışmaya, bu ülke için koşturmaya, terlemeye, insanlarımızın rahatı için kendi rahatımızı feda etmeye aday olmamız lazım. Buna çalışmamız lazım. Dolayısıyla ben bu bayram vesilesiyle tekrar daha yakın temas olduğundan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Sayın Genel Başkan'a da e, geçmiş olsun dileklerinizi iletmenizi istiyorum. Saygılarımla.
Nüfusun yüzde altmış beşinin, ekonominin yüzde seksen beşinin Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tarafından yönetilecek olması bizim için sorumluluk duygumuzu daha da yükselten ve bu teveccühe layık olmak için daha fazla çalışmamız, daha fazla terlememiz gereken bir dönem diye görüyoruz. O noktada siz de ifade ettiniz, gerçekten e, yereldeki iyi uygulamaları yaygınlaştırmalıyız, çoğaltmalıyız. Birimizin bir eksiği varsa onu kapatmalıyız. Ama burada önemli olan gerçekten herkesin bayram tadında bir bayram geçirebilmesi. Bu noktada sizlerin İsrail'le ticaret konusunda almış olduğu karar da geç olmakla birlikte tabii doğru bir karar olmuştur. yedi Ekim'den bu yana sanıyorum iki milyar doların üzerinde bir ticaret hacmi oldu ama bu geç olmakla birlikte yerinde bir karar olmuştur.
E, Filistin'den buraya hasta yaş, yaşlı ve e, çocukları, gazilerimizi getirdi ve şu an Ankara'da tedavi oluyorlar. Ben de buradan bayram vesilesiyle hem de kendilerine teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Arkadaşlar siz de buyurun.
Evet. Tabii şöyle siz verirken, evet, teşekkür ediyorum.